Çocuk, engelli gibi meclisleri oluşturmak, akabinde de şehre özel sorunlara ilişkin çalışma komisyonları oluşturabilmektir. Bizler bu çalışma komisyonları ve meclislerden gelecek olan sorun ve çözüm önerilerini sekreteryasını yaparak belediye meclisine gitmesi gerekiyorsa belediye meclisine, valiliğe gitmesi gerekiyorsa valiliğe bir kurumsal kimlikle imza atarak göndermekle mükellefiz. Kentin kararını kentin sivil toplum örgütleri verecek, kent konseyi bunun aracılığını yapacak. Bir kere gelecekte bizler olmayacağız. Bakın, gelecekte ya çocuklarımız olacak ya torunlarımız olacak. Biz hayatta olsak dahi sadece onların yaşamlarını izliyor veyahut da destek oluyor olacağız. Geleceğe bırakmamız gereken kentin içerisinde bir miras, kentin içerisinde bir okul, anıt ve benzeri şeyler akla gelebilir. Ama hava, su ve toprak, bu üçünü çok temiz teslim etmez isek, bu üçü tertemiz olarak gelecek nesillere bırakılmaz ise anıtlarımızın, yaşamlarımızın yok olacağı bir geleceğe doğru gidiyoruz. İklim değişikliği konusunda ben de dahil olmak üzere insanoğluna ölüm var dendiğinde nasıl hissediyorsa insanoğluna iklim değişiyor sözü de aynı ifade ediyordur. Aynı ölüm gibi iklim değişikliğinin de bir idrak sorunu var arkadaşlar. İklim değişikliği ile ilgili vereceğim örnekleri siyasetin de üzerine çıkarmamız gerekecek bugün. Temiz hava olmaz ise, asitlenmiş bir, asitlenmemiş bir toprak olmaz ise ve biz bunları eğer bugünkü yaşam tarzımızla sürdürmeye devam eder isek ölecekler. Öleceğiz değil, ölecekler. Torunlarımız, çocuklarımız kıtlık görecekler. Çevre felaketi görecekler. Yaşayamayacaklar. Ve bunun sorumlusunu da geçmişe dönük olarak bizleri gösterecekler.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.